Bu ve bu tarz korku dolu hikayeler için kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi hikayemize geçiyoruz. Yağmur ince ince yağıyor. Rüzgar ormanın derinliklerinde kaybolmuş bir fısıltıyı andırıyordu. Büyüleyici ve bir o kadar da tedirgin edici bir manzaraydı. Bu karanlık gecede anlatıcı, biz diyelim ki genç bir doğa fotoğrafçısı, yeni keşfedilmiş bir ormanda yürüyüşe çıkmıştı. Elindeki fener yolunu güçlükle aydınlatıyordu. Her şeyin başlangıcı bir fotoğraf karesiydi. Yıllar önce bir arkeolog tarafından keşfedilen ama sonra nedense hakkında hiçbir bilgi verilmeyen o tapınak. Genç fotoğrafçı araştırma yaparken bir şaman ritüelinin geçtiği bu yerin fotoğrafını görmüş ve tuhaf bir şekilde kendini orayı ziyaret etme isteğiyle dolup taşmıştı. Uzun bir yürüyüşün ardından ormanın derinliklerinde sisin içinden belli belirsiz şekiller belirmeye başladı. Tapınak sisin ardında saklanıyordu. Taştan oyulmuş büyük sütunlar yosun tutmuştu. Üzerindeki sembollerse ürkütücü bir şekilde hala belirgindi. Anlatıcı tapınağın içine girdiğinde içeride garip bir koku fark etti. Tütsüye benzeyen ama daha eski, daha ağır bir koku. Huzursuzluğu artıyor ancak geri dönme fikrini bir türlü kabullenemiyordu. Tapınağın içi duvarlara kazınmış eski yazıtlar ve sembollerle doluydu. Bir köşede duran taş bir masa dikkatini çekti. Masanın üzerinde garip desenlerle bezenmiş bir ritüel bıçağı ve mumların kalıntıları vardı. Genç adam bıçağın yanındaki siyah renkli bir taşı eline aldığında her şey değişti. Taş bir anda elinde ısındı ve tuhaf bir uğultu tüm tapınağı doldurdu. Uğultu sanki fısıldıyor ama ne dediği anlaşılmıyordu. Birden bire tapınakta yalnız olmadığını hissetti. Arkasını döndüğünde gölgeler hareket ediyor gibiydi. Ancak kimseden bir iz yoktu. Kalbi hızla çarparken cebindeki ses kayıt cihazını açtı. Eğer bir şey olursa kaydetmek istiyordu. Ancak cihazı açtığı an uğultu daha da belirginleşti ve bu sefer bir melodiye dönüştü. Gözleri önünde taş masanın üzerindeki mumların kalıntıları bir anda yanmaya başladı. Birden bir figür belirdi. Şaman kıyafetleri giymiş, yüzü tamamen bir maskenin ardında saklı bir varlık. Ellerini yavaşça kaldırdı ve sanki anlatıcıya bir şey işaret ediyordu. Anlatıcı iradesine tamamen karşı koyamayarak figürün işaret ettiği yöne doğru yürüdü. Tapınağın en arka odasına geldiğinde yerde büyük bir çemberin içinde garip sembollerle kazılmış bir alan gördü. Figür kaybolmuştu. Ancak anlatıcı çemberin içine istemsizce girdi. Tam o anda gözleri karardı ve tapınağın içinde olmadığını fark etti. Kendini sonsuz bir karanlıkta buldu. Uğultular burada da vardı. Ancak artık anlam kazanmıştı. Fısıltılar ona bir hikaye anlatıyordu. Biz buradayız ve hep buradaydık. Gözleri açtığında artık tapınakta değil, kendini bir ormanın başka bir köşesinde buldu. Ancak bu orman daha farklıydı. Ağaçlar daha çarpık, hava daha soğuktu. Elindeki siyah taşı yere attığında toprak çatladı ve içinden bir el belirdi. Arkasını dönüp kaçmak istedi. Ancak ayakları yere çivilenmiş gibi kıpırdayamıyordu. O an varlığını hissettiği şeylerin sadece tapınakta olmadığını, onları buraya taşımış olduğunu anladı. Artık ormandan çıkamayacağını anladığında gökyüzünde tuhaf bir parlama gördü. Bu herhangi bir yıldız ya da doğal fenomen değildi. Parlama ona doğru yaklaşıyor ve adeta karanlığı emiyordu. Tam o anda yerdeki semboller tekrar parlamaya başladı. Etrafındaki ağaçlar birer birer devrilirken anlatıcı kendisini büyü çemberinin içinde sıkışmış hissetti. Çemberin dışındaki dünyada ağaçların arkasından gözler onu izliyordu. Ancak bu gözler insana ait değildi. Birden uğultuların sesi kesildi. Derin bir sessizlik çöktü. Ancak bu sessizlik huzur veren bir sessizlik değil, İnsanın içini ürperten bir boşluktu. Çemberin içinde taş masanın hemen arkasında daha önce fark etmediği bir geçit belirdi. Geçit kara bir girdap gibi dönüyordu. Anlatıcı başka bir seçeneği olmadığını bilerek geçide doğru ilerledi. Geçitten geçtiği anda kendisini eski bir köyde buldu. Ancak bu köy terk edilmiş gibi görünüyordu. Tahta evlerin kapıları açık, pencereleri Kırılmıştı. Fakat çevrede bir yaşam belirtisi yoktu. Yalnızca rüzgarın taşıdığı boğuk fısıltılar ve evlerin duvarlarına kazınmış aynı semboller. Köy meydanında büyük bir heykel vardı. Heykel aynı şaman figürünü tasvir ediyordu. Ancak heykelin gözleri sanki canlıymış gibi parlıyordu. Bir süre köyde dolaştıktan sonra heykelin yanında bir kitabın açık durduğunu fark etti. Kitap eski ve neredeyse çürümüş olmasına rağmen yazılar hala okunabilirdi. Kitapta Son Ritüel başlıklı bir bölüm vardı. Yazılanlara göre bir kez taş aktif hale geldiğinde onu durdurmanın tek yolu son ritüeli tamamlamaktı. Ancak ritüel büyük bir fedakarlık gerektiriyordu. Kendi ruhunu sonsuza dek o çembere bağlamak. Anlatıcı bir seçim yapmak zorunda olduğunu anladı. Ya bu lanetli döngüyü bitirecek ya da gölgelerin içinde sonsuza kadar kaybolacaktı. Ancak bir şeyi bilmiyordu. Ritüelin tamamlanması yalnızca onun değil, bu lanetin başkalarını da etkileyebileceği anlamına geliyordu. O gece köydeki insanlar tekrar uykularında fısıldamaya başladığında anlatıcı bir karar verdi. Ama bu karar asla kimseye anlatılmadı. O günden sonra kimse o köyü ya da tapınağı bulamadı. Ancak oradan geçenler geceleri rüzgarın arasında hala bir fısıltı duyduklarını söylüyor. Ve bu fısıltılar gölgeler asla yalnız değildir diye uyarıyor.